Soner Bey, Neriman Hanım'la Kemal Bey gittiler. Şoför onları eve bırakacak.
Biz de çalışma odasına çıkalım, orada konuşuruz. Sonra Süleyman seni de eve bıraksın.
Burada konuşacağız. Bazı şeyleri Murat'ın da duymasını istiyorum.
Neymiş onlar?
Bu mesele seninle benim aramda. Sakın başkasını karıştırmaya kalkma.
Öyle mi dersin?
Murat'ın bu işle bilgisi yok.
Ne oluyor? Siz neden bahsediyorsunuz?
Eğer bu nişan bozulduysa geride kalan hiçbir şey sağlam kalamaz. Anladın mı Soner Bey? Murat her şeyi öğrenecek.
Kes sesini! Çık dışarı!
Hiçbir yere gitmiyorum.
Evimden defol git!
Abi dur.
Evimden defol git evimden.
Abi dur.
Yürü! Yürü dedim sana, yürü, yürü.
Abi dur.
Hayır!
Abi dur. Din...
Murat, Murat dur! Dur! Dur!
Dinlemek istiyorum. Mesude'nin anlatacaklarını duymak istiyorum.
Murat, bilmediğin o kadar çok şey var ki. Aylin senle paran için evlendi. Gerisi palavra. Soner Aylin'e senle evlenmesi karşılığında para, mal, mülk teklif etti. Aylin de kabul etti. Anlaştılar yani. Hatta bir anlaşma imzaladılar senin için. Yani Aylin'in seni sevdiği falan yok. Onun bütün derdi para.
Bunlar Mesude'nin söyledikleri doğru mu abi? Yalvarırım cevap ver abi. Yalan söylüyor de hadi.
Söyleyemez. Çünkü hepsi doğru.
Abi. Cevap ver abi. Mesude'nin söyledikleri doğru mu? Sen Aylin'i satın mı aldın? Ya bunun için para mı verdin ona? Onu hediyelik eşya gibi bana mı verdin? Söyle! O zaman sen söyle.
Benimle evlenmek için abimle anlaşma mı yaptın? Para mı aldın?
Evet. Seninle evlenmek için abinle anlaşma yaptım.
Para, mal, mülk.
Evet.
İyi kazandın mı bari? Ucuza gitmeseydin.
Murat, abim bunları senin iyiliğin için yaptı. Seni düşündü. Senin beni sevdiğini bildiği için yaptı. Abini suçlama.
Kendini sattın.
Evet, ben yaptım. Ben düşündüm, ben planladım her şeyi. Aylin'i ne kadar istediğini biliyordum. Aylin'in seninle evlenmesi için gereken vaatlerde bulunan benim. Eğer birini tokatlamak istiyorsan beni tokatla.
Dokunma! Süleyman!
Buyurun Murat Bey.
Beni odama götür.
İğrençsin.
Ben iğrenç değilim. İğrenç olan sizsiniz. Her şeyi söylemedim daha Murat'a. Durumunun ne kadar ağır olduğunu, sizin aranızda yaptığınız o anlaşmanın ne zaman geçerli olacağını söylemedim. Birbirinize aşık olduğunuzu da söylemedim ona. Bunları bilseydi acaba ne düşünürdü? Sizsiniz iğrenç olan.
Aylin, koş elma getir. Seninki yine atış talimi yapacak.
Hiç gerek yok. Bu sefer senin kafanı kullanacağım. İki kaşının arasına ateş edeceğim.
Soner. Soner sakın yapma.
Söylemeyeceksin demedim mi ben sana? Ben sana ne dedim? Ha? Konuşmayacaksın demedim mi Mesude? Anlatmayacaksın demedim mi? Neyi anlamadın? Ha?
Soner yapma. Murat'ı düşün.
Doğru söylüyorsun. Silah sesi onu rahatsız edebilir. Sakın kıpırdama, sakın. Zaten kaçacak hiçbir yerin yok.
Soner Bey! Soner Bey. Lütfen. Soner Bey. Bundan sonrasını bana bırakın. Ben hallederim. Lütfen. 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 Tamam. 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 Aslanım, zamanı geldi.
Mesude bütün bunları nereden biliyor?
Çekmecemdeki anlaşmayı görmüş.
Mesude'yi bu eve getirmekle hata ettin Soner.
Temizledim. Mikrop kapmasın. Temiz tut.
Ölür müyüm?
Evet. Ama inşallah elli ya da altmış yıl sonra. Büyük ihtimalle de bu yara yüzünden değil, başka bir sebepten.
Ha?
Geçmiş olsun.
Doktor bey şaka yapıyor. Korkmanıza lüzum yok. Basit bir sıyrık. Yara bile sayılmaz. Hadi ben sizi evinize götüreyim.
Mesude Hanım, şimdiye kadar elli kere anlamış olmanız lazımdı ama bir anlayış probleminiz olduğu aşikar. Ben sizi son kez ikaz edeyim Mesude Hanım. Soner Bey'le şaka yapılmayacağını artık anlayın. Bugünkü olay son olsun. Çünkü bir daha aynı şey olursa ölürsünüz. Çünkü bir daha sizi kurtaracak bir Aylin Hanım olmaz. Beni zaten saymayın.